Her yer bayağı pis arkadaşlar. Çok pis. Yani yukarıyı e, göstermek bile istemiyorum. Kendimi Los Angeles'ta hissediyorum arkadaşlar. <laughs> Abi beni takip etme, ben de kayboldum. <laughs> Beni takip etme abi. Günaydın arkadaşlar. Şimdi sabah oldu. Otelimizin etrafını size daha iyi gösterebilirim. Burada e, sıcak su var çay için. Burada bir mutfak var ama yemek pişiremiyoruz maalesef. Ben sordum. Yemek pişirecek bir şey var mı diye. Yok dedi. Burası da e, otelin yukarıya girişi. Otel dediysem hostel yani. Burada çantalar var. Çantaları koyuyorlar. Ben mesela çantamı şuraya koydum. E, burada kamera da var. Hani hırsızlığa karşı. Burada ayakkabı yerleri var. E, belki kameradan siz düzgün görüyor olabilirsiniz, bilmiyorum ama her yer bayağı pis arkadaşlar. Çok pis. Yani yukarıyı e, göstermek bile istemiyorum. Bayağı pis. Zaten fiyatını öğrendiğiniz zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Birazdan fiyatını da söyleyeceğim. O zaman anlayacaksınız. Yani ucuz etin yahnesi derler ya, öyle. Yani hiç temiz değil. Benim için sorun olmuyor. Ben zaten yatakta zaten bir, bir altı saat gidiyorum. Ee, çok çok uykum geldiği zaman altı saat yatakta yatıyorum, hemen uyuyorum. Ben genelde hep burada Ben genelde burada oturuyorum. Ücretsiz internet var zaten. Burada oturuyorum. İşte film izliyorum bilgisayarımdan. Zaman geçiriyorum ben burada. Mesela bakın bu abi de burada bilgisayarında zaman geçiriyor. Burası böyle bir lobi. Yukarıda teras var. İsterseniz orada da oturuyorsunuz. Otelin önü, önü şöyle. Otelin konumu çok iyi arkadaşlar. Bu ufak caddenin olduğunu görmeyin. Hemen bir kilometre ilerisi e, Bangkok'un en meşhur Bangkok'un en meşhur e, yeri Khao San Road. Bunlar da bu, bu hostelde kalan çok kişi var. Bisikletimizi buraya park ettik. Hazırız arkadaşlar. Şimdi birazdan yolculuğa çıkacağız. Şimdi bu otelin günlüğü ne kadar? Arkadaşlar otelimizin günlüğü seksen, e, seksen iki lira arkadaşlar. Hostelimizin günlüğü seksen iki lira. Yani geceliği seksen iki lira, fakat yataklar falan berbat. Ee, berbat derken e, çok kirli falan değil ama hani otelin etrafı olsun, içi olsun çok kötü.
Ee, otelimizin ismi ne arkadaşlar? İsmi de hemen şu. Bangkok Ploy Hostel. Bangkok, Bangkok Ploy Hostel yazarsanız ee, Google'a oradan görebilirsiniz yorumları falan filan. Zaten yorumlarda yorumlarda herkes bayağı bir şey yapmış yani. <laughs> E, kötülemiş ama şimdi şöyle bir şey var. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. E şimdi kardeşim doksan kaçtı? doksan iki liralık bir hostelden ne bekliyorsun yani? Bedava interneti var. Bu bile yeter. Ben zaten genelde lobide duruyorum arkadaşlar. Bilgisayardan edit yapıyorum ve film izliyorum laptopumdan. Çok uykum geldiği zaman hemen gidiyorum odama, yatıyorum. altı saat yetiyor bana. Sonra tekrar kalkıyorum. Ee, böyle bisikletimle etrafı geziyorum. Lobide oturuyorum. Böyle zaman geçiriyorum. Fakat odalar bayağı soğuk arkadaşlar. O klimayı acayip açıyorlar. Oda çok soğuk yani. Onda sıkıntınız olmasın. Tayland çok sıcak olduğu için e, klimaya herkes çok özen veriyor. E, buranın kliması da on numara yani. Konumu on numara. İçerideki klima buz gibi. E, bir de çok ucuz arkadaşlar. E, temizlik konusunda sıfır. E, odanın soğukluğu, klimasına beş yıldız verebilirim. Otelin fiyatına beş yıldız verebilirim. Otelin konumuna da beş yıldız verebilirim. Sadece temiz değil. O kadar. Şimdi ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Açım aslında. Bisikletimle şimdi e, dolaşmaya çıkacağım. Bakalım ne yiyebileceğiz arkadaşlar. Şimdi hostelimizden çıktık. Ee, Seven Eleven'a gidiyoruz. Bir şeyler alacağız. Abimiz de buraya bu da çiziyor. Ay şaka maka hakikaten de güzel çiziyor ha. Hindi, Hinduizm budası çiziyor bu abi. Beğendim. Good job. Nice. Kafana göre takıl abi sen. Seven Eleven'dan bir şeyler alacağız. Sonra hostelimizin lobisine gideceğiz. Orada e, böyle videoları editliyordum. Sonra bir film izlerim, yemeğimi yerim. Yemek derken işte Seven Eleven'dan ne alabilirsek onu alacağız abi. Türkiye'deki yemek gibi falan değil yani. Seven Eleven buralardaydı ama. Pick up seven Eleven this way. Heh, kapın. Kapın teyze. Kapın kap. <laughs> Arkadaşlar yola çıktık şimdi. Normalde yemek arayacaktım ama geziyorum arkadaşlar. İlla ki bir, bir yerde bir yemek buluruz, yeriz. Maksat gezmek arkadaşlar, yemek değil. Şu karşıdaki yer sanırım ee, buranın e, krallarının e, küllerinin bulunduğu yer arkadaşlar. Buraya ben sanırım e, beş sene önce, evet beş sene önce gelmiştim. Geldik. Ee, tabii içerisi giriş paralı arkadaşlar. Burasının çok eski bir tarihe dayandığını biliyorum. Ama ne kadar eski bilmiyorum. Fakat bu Tayland'ın en önemli e, simge yapılarından biri. Hadi arkadaşlar karşıya geçelim. Buraya bir sürü turist geliyor. Ee, şuradan içeri, şuradan içeri girebilir miyiz? Baksanıza bir sürü turistler var arkadaşlar. Buradan nerede? Burası çok büyük bir alana sahip arkadaşlar. Acaba içeriye giriş bedava mı? Bakalım. Burada Eminönü'ndeki tekne turu gibi tur yapıyorlar. Ah, no, thank you. Yes, take just video. Bakın burada tekne turları, gemi turları var. Sürat teknesi. Bakın arkadaşlar şu sürat teknesi. Biraz süratli gidiyor. Burada burada böyle yerlere gidiyorlarmış arkadaş. Mesela bakın şunlar gitmiş. Buraları bu nehir boyunca geziyorlar arkadaşlar. Bakın nehir boyunca geziyorlar. Aslında çok keyifli ama biraz pahalı arkadaşlar. Ama keyifli yani. Ha, benim ilgi alanım değil tabi. Burası Bangkok. Ha. Ya. Şöyle içeri girelim. Bizde Eminönü, Eminönü'nde olur ya, aynı öyle arkadaşlar. Bakın. Tabii şu içeriye girmek biletli tabii ki. Biz bilet alamayacağımıza göre. Biz şöyle bir dışarıdan, biz her zamanki gibi dışarıdan izleyelim arkadaşlar. <laughs> Okay.
Buraya tekne yanaşıyor. Bunlar da nehir turu yapıyorlar. Burası nehir. Okyanusa bağlanan bir nehir. Bakın şu şapka çok güzelmiş. Tayland yazıyor. Bakın. Gerçekten çok güzel.
Dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Türkiye benziyorsunuz ama.
Laisse-moi entrer dans ta
Ah, where are you from?
Syria.
Syria. But I, I, I think you look like Turkish because I am Turkish.
Oh, really?
Uh, I
You're welcome.
Thank you. <laughs> Have a good day. <laughs> Gel. Atıl kurt. Atıl kurt. Gel.
Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, every
Böyle bir Çin pazarına geldik arkadaşlar. Çin mahallesi. Hala yemek yemedik abi bu arada. Millet yiyor ya. Vallahi diyorum ya. Yiyor. Helal olsun lan. Afiyet olsun. Abilerim, amcalarım helal olsun.
Radio Energy.
Yol benim. Yol benim, kimseye vermem. Abla Londra caddesinde mi yürüyorsun öyle yavaş yavaş?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
Abi beni takip etme, ben de kayboldum. <laughs> Beni takip etme abi. Hop. Abi beni takip etme, ben de kayboldum zaten. O rampa var arkadaşlar. Dere var orada. Hop hoppa. Arkadaşlar şimdi on dört kilometre yol yaptık ve buraya geldik. Tavuklu pilav yiyoruz. Burada dezenfekte için böyle su var arkadaşlar, kaynar su.
Sonra buradan alışveriş yapıyorsunuz. İçinde para kalırsa tekrar aldığınız kartı yere gidiyorsunuz. İçinde ne kadar varsa on lira, beş lira, üç lira onu geri veriyor. on dört kilometre yol yaptım arkadaşlar. on dört kilometre. Çok açım. Gördünüz ya, tavuk, tavuklu dükkanını gördünüz ya. Sadece tavuklu dükkanları güzel yapıyor arkadaşlar. Mesela dışarıdaki tavuklu pilav dükkanının dışında tavuklu pilav satıp bir de başka bir yemekler de satanlar var. Onlar iyi yapmıyor. Sadece tavuklu pilav yapan dükkanlar var. Onlar güzel yapıyor arkadaşlar. Sadece tavuklu pilav. Bir de bunun içinde tavuk, tavuk suyu var ya. Dışarıdaki tavuk, tavuklu pilavcılar tavuk suyunun içinde tavuk ayağı da pişiriyor arkadaşlar. Tavuk ayağıyla yapıyorlar tavuk suyunu. Fakat alışveriş merkezlerinde tavuk ayağı kullanmıyorlar. Alışveriş merkezlerinde tavuk ayağı kullanmadıkları için ben alışveriş merkezlerindeki tavuk suyunu gönül rahatlığıyla içebiliyorum. Dışarıdaki sokak satıcıları var, tavuklu pilav satıcıları. Onların tavuk suyunun içinde tavuk ayağı var. Bir, bir buçuk dolara yakın arkadaşlar bu tavuklu pilav. Bir buçuk dolar. Yanında da tavuk suyu veriyorlar.
Elhamdülillah doyduk arkadaşlar. Açlık çok kötü bir şey ya. Ah. Otelden çıktık. Toplam bir on dört kilometre yol yaptık arkadaşlar. Ara sokaklar, mara sokaklar derken on dört kilometre yol yaptık. Normalde otelimizden burası sekiz, sekiz buçuk kilometre. Fakat biz yolu uzattık falan filan on dört kilometre yol yaptık. Şimdi giderken şimdi giderken bir sekiz buçuk dokuz kilometre yol yapacağız. Toplamda yirmi üç kilometre yol yapmış olacağız arkadaşlar. yirmi üç kilometre. Ablamızın müşterisi bol olduğu için biz sırada bekliyoruz şu anda.
มะพร้าว ไหน คะ แบบร้านสี่สิบถ้าเป็นถุงสี่สิบห้าแล้วก็มีมะพร้าวเผาลูกละสามสิบ
yirmi beş baht yani yirmi bir yirmi iki liraya falan geliyor. Bir tane mango yirmi bir yirmi iki lira.
เอา บ๊วยนะ อ่ะเออไม่เอาไม่เอาบ๊วยเอาธรรมดา
Yanında da bir tane sos veriyor ama
หกห้าจ้ะ
baharat böyle bandırıp bandırıp yiyorsun.
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเออแคนตาลูปค่ะ
Hmm. Bal gibi. Bir tane de, bir tane de mango deneyelim. Bu da iyi. Ananas daha güzel. Ablamızda karpuz da var. Hadi biz yolumuza devam edelim.
This how much?
Twenty-five.
Ha, ananas da yirmi beş bahtmış. Acaba ben, evet ya, hazır elli bahtım var. Bir mango, bir de bundan alayım ben ya. Evet. Buz gibi yiyelim.
อะไรบ้าง ฮัลโหล
Ya, o mu? He, one mango, one this.
ไปเขาก่อนเนาะ
Pineapple, evet, pineapple. Ablamız doğrasın. Heh. Çubuğunu da koysun. Ya, koy. Ha, thank you. Okay. It's good. Thank you. Thank you so much.